Sarıalan Yaylası'ndan çıktık. Şimdi biraz yükselip
Ne birazı be, yine tırmalıyoruz. Ne birazı?
Hayır, hayır, çok az, biraz yükseleceğiz ya. Sonra bir hafif sağ keskin bir virajdan sonra şeye saracağız. Kartalkaya'ya. Eşref'i göreceğim. Kartalkaya 6 kilometre full tırmanış. Full.
Yürüyeceğim.
Dün, bugün keyfi iyi. Dün bisikleti bırakma <laughs> aşamasına geldi. <laughs> Duyurulur. Adem bak ne diyor lan.
Adem'e bisiklet diye binerim lan.
Sen bisiklete bin, Adem'e niye biniyorsun? <laughs> Kartalkaya yoluna girdik. Eşref önümde gidiyor. Bugün Eşref bisikleti bırakabilir. Eğer bugün bırakmazsa, tövbe etmezse bir daha tövbe ebedi bırakmaz. Ne diyorsun?
Sikseler de yapacağım.
Ha? Ne diyorsun lan?
Sikseniz de yapacağım.
<laughs> Evet, Kartalkaya yolundayız. Tırmalıyoruz. Eşref!
Oh!
Ses ver.
Oh! Bu kadar.
Ha?
Daha zorlarsam başka yerlerden ses çıkacak.
Evet, güzel bir tırmanış. Zirveye yaklaştıkça eğim sertleşti. Vurmaya başladı. Eşref arkadan bağıra bağıra geliyor. Gel gel gel. Bağır, bağır, danalar gibi bağır.
Acı yok.
Acıyor. Ben sana demedim mi? He?
Alim.
Ha Ali.
Alim acıyor.
Kartalkaya kayak tesislerinin alt ucuna ulaştık. Şimdi sağa attık kendimizi de vadiden. Vadinin sağına attık. 500 metre sonra tesislerin oradayız. Evet Eşref.
Evet, tırmaladık, ulaştık. Hatta burada bahar yeni gelmiş.
Eşref, otelleri gördük. Zirveye geldik.
Evet.
Yani bugünkü zirvemizi
Herhalde en zirvesine de gideceğiz.
Eşref bağıra bağıra çıktı burayı.
Oh. Alttan çıkmıyor abi, ne yapayım?
Dünkü yılgınlıktan sonra bugün çok iyisin ya.
İyiyim.
Yani bugün böyle sanki 180 derece bir şey var.
Evet.
Hı hı. Buralar bak pistler.